Merhaba arkadaşlar. Bugün biz zeka küpü yapacağız. Tabii Ecrin Mina daha yeni öğrendiği için Berat abisinden yardım isteyecek. Ve Berat abisi şimdi başlıyor. Berat abisi beş dakikada yapıyor ama nasıl yaptığını hala çözemedik. <laughs> Galiba biz Berat'ı çağıracağız bundan sonra hep. Mina çok dikkatli izliyor. Mina, bir konuşmak ister misin? Berat, sen bir şey söylemek ister misin? Nasıl yaptığını anlatmak ister misin? İstemiyormuş arkadaşlar. Hayır dedi. Olacak inşallah.
Minnoş gel kız buraya.
Aa, kanatmış.
Hı hı. Sanki benimkini de karartmıştı.
Tam buradan kalktı, içeri koydu kalktı. Şşş, gel kız buraya. Gel buraya. Kapıyı asıl. Ha, asıl asıl. Alışmış ya patı patı yapıyor.
Oo, çok güzel ve yaptı arkadaşlar. Bu kadar işte Ecrin Mina yapmış gibi şöyle elinde tutsun ve hava alsın. Evet Ecrin Mina, poz ver. Bu kadar basit arkadaşlar desene. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.